Ya kuzeyde. Ya kuzeyde. Ya bana haber vermezsin. Ya kuzeyde, ben gelirim. Allah Allah. Allah seni. どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どらつ、どどらつ、どどどどどらつ、どどどどどどどどどどどどどどどどど、どどどど

Yani, Recep Tayyip Erdoğan, güzel maliyetler çalışırken bizden arabada barış sesleri geldi. Bir çocuk herhalde nöbet geçiriyordu. Tabii biz de hastaneye giriş yaptık, güzergah ilerli hastaneye girdik. Yani kim olsa aynısını yapar bir vatandaşı görevimizi yaptı. Bunun sonra sağlığını sonradan aradık, hastaneye öğrendik. Durumu gayet iyiymiş, çok şükür.